Bekar evi ben yani aileden ayrılmıştım. Bu ev gibi. İyi niyet. <laughs> Abi iyi niyet sikiyorlar valla. İyi niyet olmayın. Ne olursa olsun. Babaza bile iyi niyetli olmayın. Bak valla babaza bile iyi niyetli olmayın. Babam da beni sikti. Benim kuyruk acım çok kanka. Beni çok siktiler. Yoksa ben şu an milyarderdim. Vallahi billahi ben şu an çok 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 mükemmel bir yerdeydim. Ama babamla abim beni sikti. Hiç bırakmadı nefes alayım. Eniştem de sikti. Eniştemin iyi elinden kaçtım. O sadece beni 200-300 bin lira sikti. En büyük darbe abimden sonra babamdan geldi. Abim 2 milyon, babam 3 milyon falan sikti beni. Yemin ederim. Aha 1000x.
Ay böyle her
Aa, hadi lan muz. Amına koy muzu tekte bırakma be. Güzel para, güzel para. Abimle babam beni sikti, ben de Roko'yu sikiyorum arkadaşlar. <laughs> Vallahi yine ya 1000x geliyor kanka, ben 1000x beni seviyor ya. 1000x benden vazgeçmiyor. Burada bir parayı koysam bak buraya 1000x atsa, buraya 1000x atsa siktir olup giderim yani. Allah razı olsun Gandalf. Canımsın. Kanka o benim tatlım değil, sizin tatlınız ya.
İşte geliyor özel harekat, işte geliyor.
Aman abi ben çok zarar ettim ya.
Ne kadar?
70.
70 bin lira. Neyse ben kârdayım, ben sana veririm. Sen nereden kaybettin? Rokobet'ten mi? Nereden? Prime'dan mı kaybettin? Ne? Siktir et, bizim sponsorumuz değil. Bizim sponsorumuz olmayan insanlar bile sikiliyor işte, gördünüz mü? <laughs> Valla. Bak ben Roko'dan oynuyorum, 100k attım, 130k'dayım. Allah razı olsun, her el bana 1000x atıyor. 20k, 30k. Ben sana dedim oğlum. Üçkağıtçı sitelere gidip oynarsan olacak o. Dede dayısa gir gir, çok güzel ödüyor açık. Ben bugün oynadım Rokobet'te 36k ödeme ama maşallah Allah daha çok versin. Yine benim siteden almışsın ha. Yüzük güçlü ver. Ananı sikeyim, güzel 50x ilk başta. Hadi güzel. Oo, 20x de geldi, yüzükler de geldi. Amına koyayım be. Gel yavrum. Gel bebeğim. Gel babana gel. Gel. Bugün ne ısmarlıyorsun? Bugün ne ısmarlıyorsun? Daha vurmadım bekle. Dadir ya bugün ne ısmarlıyorsun kanka? Dedeyi sikeceğim şimdi, dedeyi söyleyeceğim. Hadi lan 70x'imiz var amına koyayım hadi. Kadeh ver iki tane, bir tane daha. Maşallah yatacaksın diye.
İş oyun bittiğinde bana gelebilir misin?
Oğlum düz mü açmışsın, ters mi açmışsın? Inviting Vegas. Bekle şey yapacağım. Sugar'a gidelim sonra ona gidelim. Hay senin ananı sikeyim. Ananı sikeyim orospu çocuğu. Maviyi verdi. Moru verdi köşeden. X'i attı yüzüğün üstüne. Üçüncü sütun. Orospu çocuğu hepsini söyledim, onu yaptım, bunu da yap. Amına koyayım senin. X atmadı piç. Yeşil.
Sarı istemesi gereken yeşil niye istedi ben onu anlamadım.
Büyük bir ihtimal dedenin anasını sikeyim. Öyle olacak. Tasmasını siktiğimin orospu çocuğu. Hadi lan tasmasını siktim. Gel buraya amına koydum karabaşı. Bak hele köpek ne amına koyayım. Aynı biz.
Blackjack falan yapmayalım mı?
Kim?
Blackjack.
Ya ben canlı oynamıyorum. Git kendini siktirdiğin yetmezmiş gibi bir de beni siktireceksin. Ne kadar kaybettin? Of! Of! Böyle amına koyayım. Bu işte be! Karabaş! Ay sesim düştü. <coughs> Hadi lan. O çocuğun ayağını sikeceğim amına koyayım. Aha! Ananı sikim, çok güzel attı ha. Çok güzel attı.
Nasıl 360 ödedi direkt?
Ekran değil. Buraya da gel. Hadi be geldi. Çok iyi geldi.
Çok güzel.
Çok iyi geldi.
Aha! İki tane tencere tava var valla.
Tamam güzel. İki tane mi?
Oğlum! Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim. Toplasaydın önce.
Şimdi bir de tencere. Ananı sikeyim. Hadi 5! Ananı sikeyim. Güzel. Max! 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 Ananı sikeyim. Bu işte be. Bu amına koyayım. Bu! Böyle işte be. Bu! Ananı sikeyim 186K. Ananı sikeyim. 186K. Amına koyayım be. Bu işte be. Bu.
Çok iyi ya.
Oğlum. Lan. Lan Bandit'ten 186K. Ananı sikeyim. Bir tane daha Gökşah.
Oh.
Amına koyayım be.
Çok iyi aldık. Çok iyi.
Oğlum.
Nereden buldunuz oğlum bunu?
Lan Bandit'ten amına koyayım be. Ananı sikeyim bu işte be.
Ananı sikeyim. Kırdım lan ben.
Of. Ay. Böyle dönülür işte amına koyayım.
Comeback.
Böyle işte amına koyayım. Böyle. 260K amına koyayım.